Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte Techs World olarak kablosuz şarj teknolojisi nedir, nasıl çalışır ve nasıl kullanılır bunlardan bahsedeceğim. Kablosuz şarj teknolojisi çok uzun zamandır hayatımızda olan ama son 2-3 yıl içerisinde daha çok kullandığımız ve duymaya başladığımız bir teknoloji arkadaşlar. Ve bazı yanlış anlaşılmalar var hala günümüzde. Kablosuz şarj deyince insanların aklına tamamen kablosuz bir sistem geliyor. Telefonu aldığınızda bir işte kablosuz şarj sistem bir cihazı aldığınızda hemen kullanıp hiçbir şekilde kablo gerektirmeden şarj olacağını düşünüyorlar. Hatta öyle noktalarda karşılaştım ki adam telefonu alıyor, diyor ki işte bu telefonda niye adaptör ve kablo var, zaten bunda kablosuz şarj yok muydu diyor. Yani gerçekten enteresan durumlarla karşılaşabiliyoruz. O yüzden böyle bir içerik hazırlamak istedim. Öncelikle kablosuz şarj için bir adet istasyona ihtiyacınız var. Kablosuz şarj istasyonuna ihtiyacınız var ve cihazınızın kablosuz şarj desteklemesi lazım. Kablosuz şarj istasyonunuzu elektriğe bağlamanız lazım ama cihazınıza herhangi bir güç bağlamadan, herhangi bir kablo bağlamadan istasyon üzerine getirdiğinizde şarj olmasını sağlayabiliyorsunuz. Kısaca durum bu şekilde. Baktığımızda gündelik hayatımızda akıllı telefonlar, akıllı saatler kablosuz şarjı en çok kullanan cihazlar. İlerleyen zamanlarda elektrikli arabalar bile kablosuz şarj yoluyla şarj edilebilecek. Hatta şu anda günümüzde arabaların içerisinde, telefonları koyduğumuz yerlerde, kafelerde, işte restoranlarda, hatta bazı elektronik mağazalarında kablosuz şarj istasyonları kurulmaya başladı. Orada işte masaların üzerinde telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz isterseniz. Kablosuz şarj teknolojisinin geçmişine baktığımızda Nikola Tesla'ya kadar dayanıyor. Nikola Tesla'nın zaten çok büyük projeleri vardı. Kablosuz elektrik aktarımıyla ilgili bayağı projeleri, çalışmaları var. Her insana kablosuz elektrik aktarabileceğini, herkesin elektrik kullanmasını isteyen bir projesi var. Hatta New York'la Londra arasında kablosuz elektrik aktaracağına dair projeleri vardı. Fakat bunları gerçekleştiremedi. Artık neden gerçekleştiremedi bilemeyiz arkadaşlar. Günümüzde baktığımızda ise bu tarz kablosuz istasyonlar karşımıza çıkıyor. Bunların da belli standartları var. O da en çok bilinen standart olan QI şarj veya Qi şarj olarak geçiyor arkadaşlar. Bu sistem genelde işte kullanılan prensiplerin başlıcası. Yani her cihaz aynı standartları destekliyor arkadaşlar. Kablosuz şarj destekleyen ve en çok yaygın olan sistem de Qi şarj teknolojisi arkadaşlar. Elektrik aktarımının nasıl çalıştığına bahsetmek gerekirse bu cihazların içerisinde bobinler var arkadaşlar. Böyle sarılı bobinler var. Elektrik bu bobinlerden dışarıya veriliyor. Bu bir verici arkadaşlar. Cihazlarımızın içerisinde, akıllı cihazlarımızın içerisinde yine bobinler yardımıyla alıcılar var arkadaşlar. O bobinler üst üste geldiğinde, belli bir mesafede üst üste geldiğinde elektrik aktarımı oluyor. Yani böylelikle şimdi şey düşünebilirsiniz. Bizim vücudumuza bu elektrik gelmiyor mu vesaire. Bizde herhangi bir alıcı bir şey olmadığı için bu elektriği biz alamıyoruz, göremiyoruz ve hissedemiyoruz arkadaşlar.
Ama kablosuz şarj destekleyen cihazlar bu elektriği kendilerine güç olarak çekebiliyor. Dediğim gibi bobinler yardımıyla bu sistem gerçekleşiyor. Zaten bu sistemin küçük çaplı deneyleri de internette mevcut. Siz de isterseniz kablosuz elektriği aktarabilirsiniz. Zamanında LG G3 kullanırken LG G3'ün kablosuz şarj desteği vardı ve ben AliExpress'ten bir adet kablosuz şarj için küçük bir devre sipariş ettim. Bu devrede kablosuz şarjın nasıl çalıştığını çok rahatlıkla görebiliyorsun. Dediğim gibi bobin sistemi var. Bu üst üste geldiğinde telefonla şarj etmeye başlıyor arkadaşlar. O zamanlar bu teknoloji öyle çok kullanışlı değildi. İşte denk gelmiyordu üzerine, çok yavaş şarj ediyordu. Yani hiç verimli değildi. Ama şu anda hayatımızda hızlı kablosuz şarjlar girmeye başladı ve gerçekten çok kullanışlı bir hal almaya başladı. Yani zamanında yaptığım testlerde hiçbir şekilde verim alamıyordum ama şu anda günlük hayatımda bu şarj istasyonunu çok sık bir şekilde kullanıyorum. Peki kablosuz şarjın bize avantajları neler? Hemen bunlardan bahsedeyim. Öncelikle ben bu cihazı genelde yatağımın başucunda kullanıyorum ve gece yatarken sosyal medyaya giriyorum, işte orada geziniyorum. Ondan sonra tam yatacak uykum geldiğinde hiçbir şekilde kablo arama derdi olmaksızın, o karanlıkta o kabloyu bulmadan, yanlış takma derdi olmaksızın istasyon üzerine bırakıyorum ve telefon şarj olmaya başlıyor. Yani gerçekten çok pratik. Sabah kalktığımda hızlı bir şekilde alabiliyorum. Hemen üzerine ortasına bıraktığımda şarj olmaya başlıyor. Cihazınızı istasyonun tam ortasına koymanız gerekiyor. Buna zamanla hızlı bir şekilde alışabiliyorsunuz. Şu olaydan bahsetmek istiyorum. Kablosuz şarj teknolojisi dediğimiz gibi yavaş bir teknolojiydi ama şu anda gerçekten hızlanmış durumda. Eskiden yaklaşık 3-4 saatte bir telefon şarj olabiliyordu. Ama artık Samsung'un bu hızlı şarj sistemleri sayesinde, hızlı şarj destekli telefonları sayesinde yaklaşık 2 saat içerisinde telefonlar kablosuz bir şekilde şarj olabiliyor. Baktığımızda gerçekten iyi rakamlar bunlar. İleride daha hızlı bir şekilde bu sistemleri de kullanacağımızı düşünüyorum. Şu anda hızlı kablosuz şarj sistemini destekleyen cihazlar işte Note 5, S7 Edge ve S7 cihazlarım. Hızlı şarj istasyonları da genelde Samsung'da bulunuyor ve hız konusunda kesinlikle hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Baktığımızda dediğim gibi avantajları çok kullanışlı olması. Dezavantajı var mı diye soracak olursanız da dezavantajı belki mesafe olabilir arkadaşlar. Yani telefonu üstüne bıraktığınızda sadece yukarıdan kullanabiliyorsunuz. İşte kablo olduğunuzda rahat bir şekilde kullanabiliyordunuz ama kablosuz bir şarj yapmak istediğinizde cihazın üzerinde olması gerekiyor. Yani yaklaşık olarak 4 milimetrelik bir mesafede olması gerekiyor telefonun ve böylelikle şarj olabiliyor. Arada herhangi bir şey olması önemli değil. Yani kağıt koyabilirsiniz, bir şey koyabilirsiniz. Kesinlikle o elektrik aktarımını etkilemiyor ve baktığımızda tek sorunu mesafe denebilir. Mesafe konusunda şöyle bir iddia var. Eğer mesafe sorununu da çözerlerse gerçekten çok enteresan bir boyuta ulaşacağız. Yani ilerleyen zamanlarda bence bunlar yapılacak şeyler. Yani evin ortasında bir istasyon olacak ve tüm cihazlarımıza kablosuz şarj desteği olduğunu düşündüğünüzde o istasyondan tüm cihazlara mesafe önemli olmaksızın, hız önemli olmaksızın aktarım sağlandığını düşündüğünüzde yani gerçekten insan etkilenmiyor değil. İlerleyen zamanlarda bunlar hayatımıza girecek arkadaşlar. İşte mesafe artacak, hız daha da artacak. Hatta şu anda günümüzde telefonlardan kulaklık girişlerini kaldırıyorlar. İlerleyen zamanlarda şarj girişlerini de kaldıracaklar. Veri aktarımını, şarj aktarımını Bu tarz vericiler yardımıyla sağlayabileceğiz. Peki hangi cihazlar kablosuz şarjı destekliyor? Bunu da değinmek gerekirse aslında elektrik girişi olan her cihaz kablosuz şarjı destekleyebilir. Bunun için aparatlar var. Mesela Apple'ın kablosuz şarj destekli kılıfları var. Yine öyle değişik değişik aparatlar var. Farklı USB girişlerine uygun şekilde aparatlar mevcut piyasada. Bunları alarak bir de istasyon olarak şarj edebiliyorsunuz. Fakat onlar daha verimli, düşük şekilde çalışıyorlar. Yani daha yavaş şarj ediyorlar ama sırf var demek için kullanılabilir. Ben zaten şu anda bunu kullanıyor olmamın sebebi de artık hızının artmış olması ve cihazımın hızlı şarjı destekliyor olması. Ama cihazın hızlı şarj desteklemiyorsa çok da verim alacağınızı, çok da keyifli bir kullanım sağlayacağınızı söyleyemeyeceğim. Dediğim gibi ileride çok daha farklı teknolojiler bizi bekliyor. Yani şu ürünlerin hepsinin kablosuz olarak kullanıldığı, hiçbir kablo olmayan, yani gerçekten çok farklı bir dünya bizi bekliyor arkadaşlar. Bunlar olması çok mümkün şeyler baktığımızda. Hatta son olarak küçük bir iddia var. O da Apple'ın üzerinde çalıştığı bir sistem. O da dediğim gibi evin içerisinde bir merkezi dağıtıcı olacak, bir aktarıcı olacak. Apple'ın cihazları o vericiden o elektriği alarak arkadaşlar şarj olacağı söyleniyor. Yani gerçekten olağanüstü iddialar bunlar ama olmayacak şeyler değil. Bakalım ilerleyen zamanlarda bizleri kablosuz şarj teknolojisinde neler bekliyor hep beraber göreceğiz. Kablosuz şarj konusunda benim söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Sizleri bilgilendirebildiysem ne mutlu bana. Bu tarz içerikler gelmeye devam etmesini istiyorsanız hemen aşağı taraftan videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kablosuz şarj teknolojisi hakkında yorumlarınızı alt taraftan bana bildirebilirsiniz ve kablosuz şarj teknolojisi kullanıp kullanmadığınızda şuradaki ankete tıklayarak kullanıp kullanmadığınızda bana bildirebilirsiniz arkadaşlar kablosuz şarjı. Şimdilik benim söylemek istediklerim bu kadar. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.